Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu sekiz soruyu cevapla iki bin yirmide başlayan dizilerden hangisini izlemen gerektiğini söyleyelim diye bir test var. Bunu sizin için çözeceğim. Dilerseniz siz de çözebilirsiniz. Açıklama kısmına linki bırakacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda bize yaşımızı soruyor. Benim yaşım on dokuz arkadaşlar. on sekiz yirmi dördü seçiyorum o yüzden. Seçtim. İkinci sorumuza gelirsek, izlemekten en keyif aldığın dizi film türünü sorsak diyor. Tarihi, bilim kurgu, komedi, belgesel, drama, aksiyon. Ben arkadaşlar aksiyon severim. O yüzden aksiyonu seçeceğim. Evet, üçe geçelim hemen. Üçüncü sorumuzda ise bu dizilerden ilk görüşte seni en çok cezbedeni seç diyor. Beni arkadaşlar şöyle baktığımızda Peaky Blinders'ı seçerim tabii ki de. Çünkü o tür dizileri seviyorum arkadaşlar. Çok da zaten beğenilen bir dizi, beğenilen bir tür. Dördüncü soruya geldiğimizde ise sen kaç dakikalık dizileri daha keyifle ve sıkılmadan iz-, pardon. Sen kaç dakikalık dizileri daha keyifle ve sıkılmadan izliyorsun? yirmi dakika civarı, otuz dakika geçmeyen, kırk dakikalık diziler, elli dakika, bir saatten aşağısı kesmiyor, sürükleyici olsun da süresi fark etmez. Arkadaşlar buraya gelene kadar aklımda bir saat vardı ancak alttaki bana daha uygun geldi. Sürükleyici olsun da süresi fark etmez. Beşinci soruya geldiğimizde ise arkadaşlar, en sevdiğin çizgi film karakteri bunlardan hangisi? Evet, Tweety, Bugs Bunny, Tom, Jerry. Bunu bil-, aklıma gelmedi biliyorum da. Daffy Duck. Tabii ki de Tom ve Jerry olduğu için Jerry'yi seçiyorum. Evet arkadaşlar, altıncı soruya geldiğimizde ise şimdi de bu filmlerden birini seç bakalım. Ölümlü Dünya, Ahlak, Ahlat Ağacı, Avengers, Sonsuzluk, Arif ve iki bin on altı Hawkins, Deadpool iki. Tabii ki de Deadpool iki arkadaşlar bana daha çok keli-, keyifli geliyor.
Yedinci soruda ise peki bir diziden tam olarak beklenti nedir? Bir yandan hüzünlendirirken bir yandan içimi ısıtması. Diğerlerini okumama gerek yok. Gerçekten bana çok yakın. O yüzden bunu diyorum. Ve son sorumuzda ise zaten kısa bir testti. Geldik son soruya. Ütopik bir şey hayal edelim. Özelliklerine bir ekleme ya da geliştirme yapılacağını varsayalım. Hangi özelliğin sende artmasını isterdin? Sorunlarla mücadele etmem gücüm, zeka ve yaratıcılığım, duygu kontrolüm, hayal gücüm, fiziksel özelliklerim, espri yeteneğim. Zeka, yaratıcılığım bence. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Abone olup like atarak bize destek olabilirsiniz. Bu testi siz de çözebilirsiniz.